Kan alamazsa Mahua ölebilir. Yanlış kan alırsa da işte o zaman kesin ölür.
Aa!
Ne yapıyorsun sen? Mahua nasıl kan alacak şimdi?
Yine mi hayaksi? Felaket bu.
Yemin ederim seni burada dövmek istiyorum.
Aa! Anneme neden böyle kötü şeyler yapıyorsun? Eğer ona bir şey olursa seni asla affetmeyeceğim.
Hey, Gauri ne yapıyorsun? Delirdin mi sen? Seni böyle mi? Nasıl davranıyorsun?
Onu korumaya devam edersen hem aileni hem de karını kaybedersin. Baksana ne yaptı?
Baba demiştim. Rişna beni annemden ve senden ayırmak istiyor işte.
Hayır Gauri, Rişna bunu bilerek yapmadı ama... Şimdi Mahua için nasıl kan bulacağım?
İşte bu harika oldu. Onlar kendi aralarında kavga etsin, Mahua da içeride kan beklesin.
Seni asla affetmeyeceğim.
Hey!
Seni görmek istemiyorum.
Hey Gauri,
Git
Neler oluyor?
sakin ol.
buradan.
Bay Arya, burası hastane, eviniz değil. Başka hastalar var.
Biliyoruz doktor. Sen şimdi söyle bize Mahua nasıl? Bakın bulduğumuz kan gitti, ne yapacağız?
Bu kanı kullansak bile onu kurtaramazdık.
Nasıl yani?
Bu yanlış kan grubu. Bize A pozitif lazım. Bu A negatif. Bu kanı kullansaydık Mahua'yı kaybederdik. Dua edin, iyi ki yere düşmüş.
Yani Rişna bugün Mahua'nın hayatını kurtardı. Teşekkürler Rişna. Ama bu kan grubu nasıl değişti? O kanı ben buldum.
Efendim, bir adam kanı çaldı ama güvenlik onu yakaladı.
Bu ihmalkarlığın için ceza alacaksın. İşine son vereceğim.
Bay Aryan.
İşler yine aleyhime dönmesin.
Tanrı dualarınızı kabul etti. Mahua'nın durumu stabil ve kana ihtiyacımız olmayacak.
Doktor, durumu nasıl? Onu görebilir miyim lütfen? Sadece bir kez.
Hayati tehlikesi var Arya. Mahua 5 saat içinde uyanmazsa siz...
Hayır. Ona bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Pes etme Mahua. Rişna için, Gauri için, benim için mücadele et. Lütfen bize geri dön. Bize geri dön Mahua. Tanrım, neden böyle oluyor?
Biliyorum Tanrım. Benim annemi iyileştireceksin. Lütfen Tanrım, annem eskisi gibi iyi olsun. <laughs> Ben annemi geri istiyorum.
Hepsi kene gibi o cama yapışmamış olsalar hiç düşünmeden içeri girer, Mahua'yı öldürürdüm.
Efendim, Bayan Mahua'ya çarpan kamyonun kamera görüntüsünü aldık.
Her kimse onu affetmeyeceğim. Siz lütfen çocuklara ben gelinceye kadar bakın. Hemen hastaneye bir ekip gönderin. Hemen.
Anlaşıldı efendim.
Tüh be! Aryan güvenlik kamerasında beni görürse... Hayır hayır. Onu durdurmam lazım.
Buyurun efendim.
Görüntüleri göster.
Peki efendim.
Çabuk. Kamyonun plakasını zoomla. Yüzleri yakınlaştır. Bakalım bu adam kimmiş?
Aryan yüzümü görebilir her an. Ne yapacağım ben?
Anne, yalvarırım uyan. Uyan anne. <laughs> Uyan anne. Lütfen uyan. Uyan anne. Git buradan. Burada ne yapıyorsun? O benim annem. Sadece benim, senin değil. Hayır, gitmeyeceğim. O benim de annem. Hayır değil. O sadece benim annem. Geçmişte yaptığın gibi onu almaya çalışıyorsun. Sen onun kızı değilsin. Onun kızı benim. O kötü teyze seni alsa harika olurdu. O zaman hepimiz çok mutlu olurduk. Neden böyle konuşuyorsun sen? Çünkü sen onu benden almaya çalışıyorsun. Bu yüzden. Sen kötüsün, kötü, kötü. Bırak Gauri, bırak beni. Bırakmayacağım işte, bırakmayacağım, bırakmayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.